Tutukluların insani haklarını koruma altına alan e, belli başlı temel ilke ve kurallar vardır. Bunlar tüm uluslararası cezaevlerinde e, kabul görmektedir. Nelson Mandela'nın temel ilke ve kuralları vardır. İnsan hakları sözleşmeleri vardır. Dil, din, etnik köken gözetmeksizin e, tutukluların insani ve insan onuruna yakışır bir şekilde hayatlarını sürdürebilmeleri için e, kabul gören ilkelerdir. Türkiye Devleti hiçbir şekilde siyasi, özellikle siyasi tutsaklar için hiçbir şekilde bunları e, uygulamıyor. Bunun sebebi de Türkiye Devleti'nin siyasi tutsaklara duyduğu, daha doğrusu Kürt halkına duyduğu e, nefret ve kini bir şekilde içerideki tutsaklardan e, çıkarma ve e, onların e, toplum nezdinde daha ağır şartlarda yaşamaları ve dışarıda Kürt siyasetini yürütememelerin, e, yürütmemeleri için gösterdikleri bir e, yoldur. E, İçeride e, toplam on bin tutsak var ve bu on bin tutsaktan iki yüzü ağır hasta dediğimiz tutsak, tutsaklar var. Siyasi tutsaklar her gün baskı ve işkencelere maruz kalmaktadır cezaevlerinde. Yaklaşık on bin e, siyasi tutsak var diyoruz. Bunların her biri aslında her geçen gün hasta tutsak olma yönünde ilerlemektedir. İçerideki koşulların ağır olması, psikolojik ve fiziksel şiddetin, baskıların fazla olmasından kaynaklı her gün içerideki arkadaşların bir adım hastalığa sürüklenmektedir. Ağır hasta tutsaklar için de devlet şu politikayı uygulamaktadır. Normalde ağır bir hasta tutuklunun tam teşekküllü bir hastanede tedavi altında olması gerekmektedir. Ama e, devlet hiçbir şekilde e, siyasi tutsak olduğu için, özellikle siyasi kimliğinden e, yürüttüğü çalışmalardan kaynaklı e, cezaevindeki her e, hiçbir siyasi tutsağın sağlık koşullarına ulaşmasını engellemektedir. Hastaneye giderken ağız içi, de, ağız içi aramayı dayatmaktadır. A T K e, birçok hasta tutsağın e, cezaevinde kalır, kalabilir e, raporları vermektedir. Bu raporlardan kaynaklı her gün e, binlerce tutsak e, ölümle burun buruna kalıyor. Bu da devletin e, uyguladığı politikalardan bir başkasıdır hasta tutsaklar için. Yaklaşık bir yetmiş güne aşkın süredir devam eden Amed ve Van Barosu'nda tutsak ailelerinin devam ettirdiği bir adalet nöbeti var. Bu adalet nöbeti aslında sadece ailelerin değil, tüm toplumun devam ettirmesi ve tüm toplumun e, bu hasta tutsaklar etrafında kenetlenmesi gerekmektedir. E, Yarın öbürsü gün e, tüm içerideki tutsakların her gün, e, her saniye ölümünü izlemektense e, şimdi var olan e, adalet nöbetlerine bir e, destek sağlayabiliriz ve içerideki tüm tutsaklara bu şekilde e, destek olabiliriz. E, İmralı'da olan bir tecrit var. Bu tecrit e, yıllardır e, Sayın Abdullah Öcalan şahsında aslında tüm Kürt halkına uygulanan bir tecrittir. E, Oradan tüm e, Türkiye'deki ve Kürdistan'daki cezaevlerine yayıldı bu tecrit. İlk etapta iki binli yıllarda e, F tipleri olarak e, uygulamaya konuldu. F tiplerinden e, iyi bir, e, kendilerince iyi bir tecrit ve izolasyonu yaratamadıkları için şu anda en ağır bir şekilde S tiplerini uyguluyorlar. Şu anda Bodrum, e, Antalya ve Iğdır'da S tipleri var ve bu S tipleri tamamen e, tutsakların aldıkları cezayı iki katına çıkarmak demektir. Yani ömür boyunca tek başlarına kalmaları ve e, aldıkları e, cezayı daha fazla e, acıya ve e, baskıya, şiddete dönüştürmektir. Şu anda mevcut F tiplerinde e, her gün e, bizlere aileler tarafından ulaştırılan e, kötü muamele ve işkence, baskı e, uygulamaları mevcut. E, Kırıklar'da devam eden bir e, süresiz dönüşümsüz açlık grevi var. Cezaevi yönetiminin uygulamalarına yönelik e, içeride e, uygulanan baskı politikalarına karşı e, içeride herhangi bir haklarını istediklerinde e, sadece yönetmeliğe uygun değildir ibaresi e, ne sığınarak e, verilen e, cevaplar vardır. Oysa ki e, ilk başta da demiştik, cezaevlerinde e, tutsakların e, fiziki ve e, sosyal, psikolojik, insani olarak e, insani olarak e, hayatlarını sürdürebilmeleri için, e, yaşamsal faaliyetlerini yerine getirebilmeleri için belli başlı ilkeler vardır. Ama e, Türkiye Devleti bunu hiçbir şekilde uygulamıyor. En e, basit örneğinde köpekli aramalar yapmaklar, yapmaktadırlar. Cezaevlerindeki siyasi tutsakların üzerindeki baskıyı ne kadar azaltabilirsek dışarıdaki, aslında dışarıda da bir tecrit var. Bu dışarıdaki tecriti de biraz daha kırabiliriz. Ee, Sadece şu anda cezaevlerinde değil, tüm toplum üzerinde bir tecrit var. Her türlü korku, baskı ve işkence tüm toplum üzerinden yürütülüyor. Biz ne kadar ses çıkartabilirsek içerideki tutsakların da o kadar sesi olabiliriz.